Malik ve kiracılara yansıtacağınız borçlandırmalarda ve ayrıca gider faturası, gider fişi, ödeme makbuzu gibi evrakların hangi gidere istinaden oluşturulduğunu makbuzlarda ve raporlarda görebilmeniz için gider tanımlarını oluşturmanız gerekmektedir. Sol tarafta bulunan menüden Tanımlar, Gider Tanımları sayfasını açın. Ardından üst tarafta bulunan Yeni Gider Tanımı butonuna basın. Açılan ekranda ilk olarak giderin adını girin. Muhasebe entegrasyonunuz mevcutsa, muhasebe hesap kodu alanından muhasebe kodunu tanımlayabilirsiniz. Kaydet butonuna basarak gider tanımını kaydedin. Artık gider tanımınızı kişi borçlandırmalarında ve ayrıca gider faturası, ödeme makbuzu, gider fişi gibi evraklarda kullanabilirsiniz. Ayrıca firmalara ödeme makbuzu girerken gider seçiminin zorunlu olmasını istiyorsanız, Ayarlar, Evrak Ayarları sayfasında gider seçimi zorunlu butonunu aktif edip kaydetmeniz yeterli olacaktır.